Yakın komşum, komşum beni korur. Şimdi otuz beşten yüze çıktık.
O diyorsa doğrudur. Ne, ne, ne diyorsa doğrudur.
Teşekkür ederim. Komşum bize ziyarete geldi, sağ olasın. Üstelik söz verdi, yediden yetmiş yediyi yediden seksen yedi yapacak.
Ha bu yaş, yaş sorunu kapatalım. Bu herkese dokunuyor galiba yani.
Herkese dokunuyor.
Ve galiba dengeyi kurmak için alınmış kardeşlerim için galiba.
Ha, denge onun için. Evet. Şimdi efendim o zaman yaş sorunu bitiyor. Kızcağız İngiltere'den ayağının tozunla geldi aşkın Nur yenge. Aynı şeyi söylemişlerdir. Oh, such a pretty filan diye.
Aa, bazen. <laughs> Sometimes, yeah.
Bazen dediler. Peki müzik olarak neler hazırladın, yaptın, geldin oralarda?
Oralardan eee, işte yeni eee, akımları izledim. Müzik akımlarını. Ama tabii ki bir anda adapte olmak çok zor. Şimdi yeni kasetimizin hazırlıkları var. Onlar için.
E artık hiç yani yüzüne annem bile göremez yani artık sen görmüyor.
Evet, görmüyor. Doğru. Haklısınız, evet.
Ama biz e, yüzünüzü görmek bir yana sesinizi en kısa zamanda yeni parçalarda duymak istiyoruz artık.
İnşallah. Benim de en büyük temennim o.
Aksi halde ben sana ayıpsın, ayıp derim.
Ben de ay anlatmayın yüreğim yanıyor derim.
Sevgili Hülya Koçyiğit de bugün pazarın konuklarındandı. Biz bütün konuklara,
Kutluyorum sizi.
biz de sizi kutluyoruz. Yeni öğrendik. Efendim, bundan evvel geldiğiniz bugün pazar programında siz büyük anneydiniz, bir torununuz vardı.
Evet.
Duyduğumuza göre ikinci torun yoldaymış. Haber.
Hmm, ne güzel.
Evet, inşallah. İnşallah ikinci torun da yolda. Onun heyecanına şimdiden girdik bakalım. Ne olacak? Üçüncüsü de gelecek mi bilmiyorum.
Fakat katmerli nine, şey pardon, katmerli büyük anne olabilirsiniz ama bizim için hala o güzel filmlerinin gene en güzel yıldızısınız. Gene de öyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hiç fark yok, inanın ki yani.
Siz benim de çocukken ki halimi tanıyorsunuz.
Efendim, en tatlı efendim benim. Sevgili Muazzez Abacı bizi bu yüzüncü kutlamada yalnız bırakmadı. Cicilerini giydi, tatlı tatlı geldi. Hoş geldin, safa geldin. Ne diyorsun sevgili Muazzez bana? Yani ihtiyar demeye getirdiler. Yüzü yüzü duyunca.
Valla insanlara Allah nasip etsin böyle yüz değil yüz asırlık programlar, sanatçıların kalıcı oluşu, sanatçıların üretken oluşu, sanatçıların sevgili ve saygılı oluşu ve benim sanatçı arkadaşlarımla birlikte sizin bu güzel başarınızı kutlamak hepimizi çok mutlu etti. Hepimize nasip olsun.
Muazzez Hanım yüzüncü değil mi?
Yüzüncü.
Teşekkür.
<laughs>
Ah ne yapayım? Ama şöyle bir şey var. Ben de şimdi bir dilekte bulunacağım. Son zamanlarda çok güzel bir kültür hizmetine de girdiniz.
Evet.
Hizmetine de ayrıca ve diskler birbirini takip ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Türk sanat müziğinin o güzel dev eserlerini, evet sonunu sizden dinliyorum.
Evet.
E, teknolojinin ilerlemesi ve bu da benim e, yıllardır biriktirdiğim çalışmaların ürünü, e, benim şansım diyebilirim. Disk, e, disklerin oluşu ve ben bu e, Türk müziğine mal olmuş, klasik Türk sanat müziğine mal olmuş yüz yıl önceki şarkıları bugüne getirmem ve kalıcı niteliğin, nitelikte oluşu beni çok mutlandırdı. Bütün arkadaşlarıma da nasip olsun inşallah. Ve bu e, benim için bir vefa borcuydu.
Evet, dileriz.
Yıllardır emek verdiğim musikime bir bağlılığımdı, bir sevgi ve saygımdı. Ve Türk müziği sevenlerine, Türk toplumuna bir armağanımdı. Kabul dileğiyle.
Çok teşekkür. İnşallah onlar iki, üç, beş, on derken onlar da yüze gelir. Biz de orada gelir. Sizin pastanızdan yeriz.
Sen oklusu biliyorsun.
Evet.
Niye?
Sevgili seyirciler, şu anda biz sizin adınıza bir pasta kesiyoruz. Bugün pazar, yüzüncü haftasına ulaştıysa bunu sizin ilginize ve sevginize borçlu. Ayrıca vitrinde görünen bizler değil, bu programa emeği geçen pek çok arkadaşımız adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki doğdunuz sevgili sanatçılar.
İyi ki doğdun bugün pazar.
Dedem şöyle bir çapkınca bakıp hafifçe bıyığını burmuş. O zamanın erkeği pek bir ağırmış, kızları ise pek bir hoşmuş. Kırk yıl.